Merkez Bankası bugün politika faizini bir kez daha düşürdü ve piyasalar yine tepki vermedi. Yaprak kıpırdamadı. Üstelik bugün 150 baz puanlık bir indirime gitti Merkez Bankası sürpriz yaparak. Piyasanın beklentisi, bu kanalın izleyicilerinin benim beklentimde 100 baz puanlık bir indirimdi. Ama 150 baz puan yaptı. Yine de Dolar TL'de gerçekten şu an yine yatay bir hareket var. 18.59'da %0.001 diyor benim ekranım. Yani yine yatay bir hareket. Piyasalarda bir tepki yok. Ama diğer yandan bu indirimler, Merkez Bankası'nın politika faizinde yaptığı indirimler riskleri artırıyor. Uyarısı bugün geldi farklı uzmanlardan, gözlemcilerden, Merkez Bankası gözlemcilerinden. Bunlardan biri Selva Baziki. Merkez Bankası'ndaydı geçmişte, yakın geçmişte. Daha sonra oradan ayrıldı. Şimdi Bloomberg'te ekonomist. Bugün Merkez Bankası'nın indirim kararı sonrasında bir değerlendirmesi var ve diyor ki 2021'de, yani geçen yıl faiz indirimlerinin tetiklediği krizin bir benzerinin tekrarlanma ihtimali Türkiye'de artıyor. Merkez Bankası'nın bu yeni indirimleriyle. Capital Economics'te, o da Londra merkezli bir araştırma kuruluşu. O da bugün yine Merkez Bankası'nın kararı sonrasında bir rapor yayınladı. O da Türk lirasında sert düşüş riski artıyor dedi. Selva Baziki ile hemen hemen aynı görüşte. Capital Economics Türkiye'de 3 riske dikkat çekiyor. Biri enflasyondaki yüksek oran, %80'in üzerinde resmi enflasyon. Diğeri cari açıktaki büyüme. Ağustos'ta %5'ine milli gelirin diyor, ona dikkat çekiyor. Capital Economics Türkiye'nin milli gelirine oranı cari açığın artıyor. Ve bu arada önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinin ciddi bir döviz yükümlülüğü var. Önümüzdeki bir yılda döndürülmesi ya da ödenmesi gereken dış borç 186 milyar dolara dayandı. Bunlar işte Capital Economics'e göre Türk lirasında sert bir değer kaybı, ani bir değer kaybı riskini arttırıyor. Ama ekonomi yönetiminin de rahat olduğunu görüyoruz. Onlar böyle söyleye dursun. Ekonomi yönetimi rezervlere güvenmeye devam ediyor. Öyle anlaşılıyor. Rezervler devrede. Yılbaşından bu yana 100 milyar dolardan fazla piyasaya satış yapıldı. Önümüzdeki dönemde seçime kadar devam edecek. Çünkü rezervlerdeki cephane güçleniyor. Geçen haftanın rezerv verisi açıklandı bugün ve Merkez Bankası net rezervleri 1,5 milyar dolar, hatta 1,6 milyar dolar daha geçen hafta arttı ve 14 milyar doların üzerine harcanabilir net rezervi Merkez Bankası'nın yükseldi. 2 hafta önce 10 milyar doların altındaydı, 9 milyar dolar civarındaydı. Geçen hafta 12 milyar doların üzerine çıkmıştı ve şimdi geçen hafta bugün açıklanan veri 14 milyar doların üzerinde cephane güçleniyor. Ve bu arada brüt rezervde de bir artış var Merkez Bankası'nın. Yani başka bankaların emaneten Merkez Bankası'na koyduğu, park ettiği dövizleri de içeren rezervlere, yani onlara brüt rezerv deniyor.
Orada da geçen hafta 2 milyar dolardan fazla bir artış yaşandı. 116 milyar doların üzerine çıktı brüt rezerv. Swap hariç rezerv ise, yani döviz takasıyla başka bankalardan borç olarak alınan dövizler çıkarıldığında hafif de olsa bir toparlanma var. O hala ekside, eksi 56,4 milyar dolar oldu. Swap hariç rezervler geçen hafta 2 hafta önce eksi 57,5 milyar dolardı. 3 hafta önce ise eksi 59 milyar doları görerek tarihin en düşük seviyesine swap hariç rezervler gerilemişti. Şimdi orada da bir toparlanma görüyoruz. Yani Merkez Bankası'nın rezervleri güçleniyor. Nasıl güçleniyor peki? Ağustos'taki güçlenmenin arkasında Rusya'dan giren para vardı. Geçen haftaki artışın arkasında, yani net rezervlerdeki 1,6 milyar dolarlık, brüt rezervlerdeki 2 milyar dolarlık artışın arkasında hazinenin, Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin yaptığı yeni dış borçlanma var. Biliyorsunuz bir sukuk ihracı gerçekleştirdi. Yani İslami tahvil ihracı gerçekleştirdi. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ve oradan 2,5 milyar dolarlık bir borçlanma, oradan gelen para işte Merkez Bankası'nın rezervlerine giriyor. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın rezervleri Türkiye'nin şu anki istikrarının sürdürülüp sürdürülemeyeceğine dair en kritik veri olacak. Ve bu kanalda elbette izlemeyi sürdüreceğiz. Merkez Bankası'nın rezervleri güçleniyor ama içeride bu arada tüzel kişilikler, yani şirketler de döviz almaya devam ediyorlar. Onlar gelecekte yaşanabilecek, biraz önce Selva Bazigi'nin Capital Economics'in dikkat çektiği türden bir krize, bir kur atağına karşı belli ki şimdiden tedbirlerini alıyorlar, şimdiden döviz topluyorlar. Yine geçen haftanın verisine göre tüzel kişiliklerin, yani yurt içi yerleşik şirketlerin veya derneklerin, kuruluşların döviz mevduatı 1,5 milyar dolar arttı. Parite etkisinden, yani euro dolar paritesinin etkisinden arındırıldığında ise 1,3 milyar dolar arttığı görüldü. Şirketler döviz almaya devam ediyor. Buna karşılık bireylerin, yani vatandaşların döviz mevduatı ise geçen hafta biraz, aslında çok az, 163 milyon dolar azaldı. Onlar da belli ki KKM'ye, kur korumalı mevduata geçiyorlar. Nasıl olsa vatandaşların, bireylerin önümüzdeki dönemde döndürmeleri gereken bir döviz borcu yok. Merkez Bankası bugünkü kararı sonrasında gelecek ayki toplantısında 150 baz puanlık indirim daha yapacağı mesajını da verdi. Ondan sonra da duracağım dedi bugünkü faiz kararının metninde. Metindeki ifade, yani gelecek aya dair bu mesaj veren ifade şöyle. Kurul takip eden toplantıda, yani gelecek ay benzeri bir adım attıktan sonra faiz indirim döngüsünün sona erdirilmesini gündeme almıştır.
Ama dikkatinizi çekmek istiyorum. Gündeme almıştır diyor. Yani faiz indirim döngüsü duracaktır demiyor. Gelecek ayki indirimden sonra indirimlerin devam edip etmeyeceği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararına bağlı olacak. Önümüzdeki aylarda faiz indirimlerinin sürmesini isterse %9'da da durmaz ve daha aşağıya doğru Merkez Bankası devam edebilir. Evet, içeride günün en önemli gelişmeleri bunlar. Birazdan Borsa İstanbul'a geri döneceğim ama bugün dünya piyasalarında da dünya ekonomisinde, hatta dünya siyasetinde de çok önemli gelişmeler var. İngiltere'de bir kere Başbakan Liz Truss daha şunun şurasında birkaç hafta önce göreve gelmişti, istifasını bastı. Vergi indirimleri yapacağım ve İngiltere ekonomisini canlandıracağım vaadiyle Muhafazakar Parti'nin liderliğine ve İngiltere'nin başbakanlığına seçildi. Gelir gelmez de sahiden 40 milyar sterlin üzerinde bir vergi kesintisi paketi açıkladı. Ama piyasaların o pakete tepkisi çok sert oldu. Sterlin bir günde %5 düştü. İngiltere'de de devlet tahvillerinin faizi getirisi Avrupa'nın en sıkıntılı ülkelerinin, yani Portekiz'in, İtalya'nın ödediği faizin dahi üzerine çıktı. Ve sonunda işte Liz Truss bugün pes etti. Havluyu attı ve istifasını verdi. Liz Truss'ın istifası sonrasında sterlin bugün İngiltere parası, İngiliz parası değer kazandı dolar karşısında bir miktar. İngiliz devlet tahvillerinin getirisinde de bir miktar düşüş var bugün. Ama bu geçici bir rahatlama. Önümüzdeki günlerde yeni başbakanın kimliği, uygulayacağı politikalar belirleyici olacak. Ve üstelik sadece yeni başbakana da bağlı değil sterlinin kaderi. İngiltere'nin yapısal problemleri var. Enflasyon çok yüksek. İngiltere ekonomisi durgunlukta, ikisi bir arada. Yani bir stagflasyonu aslında yaşıyor İngiltere. Ve böyle gittikçe sterlinin dolar karşısında toparlanması çok ideal, çok müthiş bir başbakan bulsalar dahi pek mümkün değil. Aynı şeyler Japonya için de geçerli. Bugün Japon parası da yen de dolar karşısında Ağustos 1990'dan bu yana en düşük seviyesine indi. 150 seviyesine geriledi. Bunun arkasında da Japon ekonomisinin yapısal problemleri var. 1990'lı yılların başında Japonya bir durgunluğa, bir resesyona girdi. Bir türlü oradan çıkamıyor ve Japon Merkez Bankası Japon ekonomisini canlandırabilmek için ultra gevşek bir para politikası uyguluyor. Ama Japon ekonomisini ayağa kaldıralım derken bu arada yenin dolar karşısında işte tarihi dip seviyelere inmesine neden oldular. Çünkü Japonya'da ultra gevşek para politikası var. Buna karşılık Amerika'da Amerikan Merkez Bankası çok şahin adımlar atıyor para politikasında. İki ülkenin merkez bankalarının faizleri arasında büyük bir açı oluştu. Bunun sonucunda 150'ye kadar geriledi. Şimdi Japon Merkez Bankası dolar satarak müdahale edebilir. Parasını desteklemek için geçen ayda aynısı olmuştu. 145'e kadar gerileyince yen geçen ay dolar karşısında Japon Merkez Bankası dolar satarak müdahale etmişti.
142'ye kadar toparlanmıştı yen dolar karşısında. Sonra kaldığı yerden düşüşüne devam etti. Şimdi piyasalar şu anda yeniden bir müdahale bekliyor. Japonya Merkez Bankası'ndan bu müdahale kısa bir süre için olsa da yeni bir miktar dolar karşısında toparlayabilir. Evet, içeriye Borsa İstanbul'a geri dönelim. Günlerdir yükseliyor. Bu arada 3. çeyrek bilançoları da gelmeye başladı ve ona bağlı olarak da şirketlere dair, Borsa İstanbul şirketlerinin hisse senetlerine dair yatırım kuruluşlarının yatırım tavsiyeleri de revize ediliyor. Hedef fiyatlar da revize ediliyor. Dün Aselsan açıkladı. İlk 9 ayda 5.7 milyar lira net kar açıkladı. Geçen yılın aynı döneminde, yani geçen yılın 9 ayında karı 3.1 milyar liraydı. Karını yani %83 arttırdı. Yani aslında reel olarak arttırmadı diyebiliriz. Çünkü resmi enflasyon %83, %83 karı arttırmak demek aslında geçen yılki aynı karı bu yıl reel olarak elbette yakalamış olmak demek. Ama yatırım kuruluşlarının Aselsan'a dair tavsiyeleri çok olumlu. İş Yatırım tavsiyesini tut olarak bugün belirledi Aselsan'da ve hedef fiyatını 34,5 lira olarak sürdürdü, muhafaza etti. Halk Yatırım Aselsan için hedef fiyatını 30.18 liradan 41.53 liraya yükseltti. Tavsiyesini tuttan ala çıkardı. Bu arada bugün Goldman Sachs'ın da Amerikan Yatırım Kuruluşu Sabancı Holding'e dair bir yatırım tavsiyesi ve hedef fiyat öngörüsü var. Tavsiyesini al olarak korudu. Sahol'da, Sabancı Holding'de Goldman hedef fiyatını ise 33,5 liradan 38 liraya yükseltti. Hedef fiyatlar biliyorsunuz hemen bugünden yarına değil, önümüzdeki 12 ay içinde ulaşılabilecek seviyeler olarak yatırım kuruluşları tarafından öngörülüyor. Amerikan borsalarına da bakalım. Orada da 3. çeyrek bilanço dönemindeyiz. Orada da Amerikan borsalarının dev şirketlerine dair yatırım kuruluşlarından yatırım tavsiyeleri ve hedef fiyatlar geliyor. Deutsche Bank, Alman Yatırım Bankası Microsoft için al olarak yineledi tavsiyesini Nasdaq'ta ve hedef fiyatını 330 dolardan 315 dolara geri çekti. Bu öneriyi Midas'ın sayfalarından aktarıyorum. Midas biliyorsunuz bu kanalın sponsoru. Midas'la Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alıp satabiliyorsunuz. Apple yine Amerikan borsalarının Nasdaq'ın amiral gemilerinden. Onun içinde Morgan Stanley'in Amerikan Yatırım Kuruluşu'nun yatırım tavsiyesi var. Apple için yüksek ağırlık notunu korudu Morgan Stanley. Hedef fiyatını 180 dolardan 177 dolara geri çekti, indirdi. Amazon yine Türkiye'den Amerika'ya yatırım yapan yatırımcıların gözde hisseleri arasında yer alıyor. Barclays İngiliz Bankası Amazon hissesi için 200 dolarlık hedef fiyat belirledi ve yüksek ağırlık olarak yatırım tavsiyesinde bulundu. Midas'la Amerikan borsalarında yatırım yapabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.